60 yaşındayım. Çocuğumdan gizli gizli satıp böyle para ekonomiye oğluma destek olmak için uğraşıyorum. Ekonomi mi? Ekonomi bu. Bizi bu hale koyan var ya, kendi ellerimiz yaptı. Biz seçtik o adamı biz.
Pişman oldun mu abla?
Ya of of, hem de nasıl. Zehir zıkkım olsun verdiğim oylar ona, zehir zıkkım olsun. Şimdi oturup dinleneceğim yerde gizli gizli bebek yapıyorum. Oğlumdan gizli gizli, anne bırak de boş ver diyor. Ben geliyorum bunlara, ona buna yalvarıyorum, bebek alır mısınız? 10 lira şöyle böyle eve gidiyorum eksiğimi almak için. Bir sıvı yağ olmuş 65 lira. Hadi bakayım gel de al.
Çoluk çocuğun, torunun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Onları biz mahvettik. Ben mahvettim. Ben çocuğumun da geleceğini, torunumun geleceğini ben kendi ellerimle mahvettim. Tepe taklak gidersin inşallah. İnşallah gidersin tepe taklak. Ha? İnşallah ya, yetti artık. Vallahi canımızı tak etti ya. Ya ben o adama gerçekten de var ya hayrandım ya. Adam bizim var namaz kılıyorum, Kur'an oku diye kandırdı, kandırdı bizi. Geçti arkamıza. Oh!